Unuttuklarınızı soruyorum. Hiç hatırlamak istemediklerinizi. Teninize iz bırakanları ve izinizi taşıyan tenleri. Görmeseniz de sezdikleriniz var mı sizin? Unutmasanız da unutur gibi yaptıklarınız. Dualarınız var mı? Ya duvarlarınız? Gidenleriniz, çekip gidenleriniz oldu mu sizin? hiç beklemeden, bir şey söylemeden. Elinizde kalan gidişleri soruyorum, yüreğinizdeki bitişleri. Kimin hayali kaldı gözlerinizde? O kalp, o yarayı kimden aldı? Aşkı en son kime hapsettiniz ya da kime terk ettiniz aşkı? Siz, siz birinin sonu oldunuz mu hiç? Ya da, ya da bir şiire konu oldunuz mu? Yoksa siz hep terk mi edildiniz? Unutmayı kim öğretti size söyleyin? İhaneti kim ezberletti? Artık sevmeseniz de hala rüyalarınızda gördükleriniz var mı sizin? Söyleyin. Bilmem hangi sokakta ve banklar üstünde. Kimin ismini yana yana karaladınız bir kenara? Ya da Unutulduğunuz o caddede ve yine yağmur altında kimi buruşturup attınız bir tarafa söyleyin. Yıllar sonra döndükleriniz oldu mu sizin? Yollar aldıklarını geri verdi mi? Peki değer miydi bir hiç için? Söyleyin. Yalnızlığı size kilitlediklerinden beri artık geceler hiç bitmiyor değil mi? Şimdi her sabah uyandığınızda yanınızda olmayan o kişiden artık nefret ediyorsunuz değil mi? Biteceğini bile bile başladığınız aşkları soruyorum. Ben demiştim dediğiniz o anları, hep yanındayım diyenlerin yokluğunda ve yüzlerce ölü varken yüzünüzde ne yapacağını bilmeden dolaştınız mı sokaklarda? Şöyleyim İyi ki yapmışım dediğiniz hatalarınız var mı bu hayatta? Onu hatırlarım diye dinlemediğiniz şarkılar, yine ağlarım diye izlemediğiniz filmler, kafanızın karıştığı durumları soruyorum. Okuyup okuyup anlamadığınız kitapları, gözlerinizin boşluğa daldığı anları, uzaklara, hani çok uzaklara. Başınızı bir omuza yaslayıp ağlamayalı çok oldu değil mi? ya da kalkıp gitmeyeli birinden. Bir kalp yangınından arta kalan duygularınızla siz gitmek istediniz mi hiç?''